Herkese günaydınlar. Birazdan bir ameliyatımız var. Ömer Bey'in ameliyatını yapacağız. Kendisinde bir aks deviyasyonu var. Aks deviyasyonu dediğimiz yüzümüzün orta hattında değil burun. Hafiften sola doğru yatık. Bu aslında yüz gelişimiyle ilgili bir durum. Yüzün sağ tarafındaki kemik sol tarafına göre daha yavaş gelişiyor. Bu aslında yüzle de alakalı. Yani yüzün bir kısmı diğerinden farklı. Herkes için geçerli bir durum. Burada burunda daha ciddi bir asimetriye neden olmuş. Ayrıca iç kısımda da septum dediğimiz burnun ortasında yer alan kıkırdakta da bir eğrilik mevcut. Bu da sol tarafı tıkıyor. Onunla ilgili de eğrilik kısmını düzelteceğiz. Bu arada kemikle ilgili işlemler de yapacağız. Ben piezo cerrahisi kullanıyorum. Ultrasonik bir cihaz. Bu ultrasonik cihazda kemiği şekillendirmek daha güvenli ve çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. Birazdan başlayacağız ameliyatımıza. Bir fotoğraf çalışması yaptık. Ameliyat öncesi yine bir simülasyon çalışması yaptık. Hastamızın burada yaklaşık sonuçlarını gösteriyoruz. Fotoğraf çalışmalarında birazcık keskin çıkıyor görüntüler. Ama işte ne kadar kemer alacağız, buruncuğunu ne kadar kaldıracağız. Hani buna beraber karar verebilmek adına böyle bir çalışma yapıyoruz. Buna yakın bir sonuç çıkarmaya çalışacağız. Ameliyatımız yaklaşık 2-2,5 saat kadar sürüyor. Ameliyattan sonra bir gece hastanede kalmasını istiyoruz hastamızın. Sonrasında sabah görüp taburcu ediyoruz hastamızı. İnşallah başarılı bir sonuç alacağız. Sormak istediğim bir şey var mı Ömer ameliyat öncesi? Zaten klinikte görüşmüştük zaten, detayları da konuşmuştuk. Kafamız rahat, pozitif bir şekilde gidiyoruz.